Şu Fırat'ın suyu akar derindir oy oy. Ölem ölem. Var vallahi her taraf kalabalık zaten. Arkadaşlar otoban burada işte yolun kenarında otobüste bir sıkıntı çıktı.
Ben daha söyleyecektim. Sen Seher Dilovan değil misin?
Çay da yapılıyormuş arkadaşlar. Bakın közde çay. Karşıda arkadaşlar fıstık bahçeleri var. Otobüsümüz de arkada. Tamir etmeye çalışıyorlar. Antep fıstığını şu anda görüyorsunuz, Antep fıstığını.
Halfeti görünüyor.
Sen var ya Dilşah. O kadar çağırdım ben. Salatalık bulmuş tarlada. Hmm, nasıl tadı?
Parasını da koydum oraya.
Yastıkları falan.
Kızlar harikasınız. Karşıda Rum Kale dediğimiz yer arkadaşlar. Evet, Batık kentteyiz değil mi? Urfalı yâme zelden gönlüm geçmez güzelden. Bir köy var bu suların altında.
Muhteşemliği görün.
Çok güzel değil mi?
Antakya gezimizde falan anlatacağız. Yani Antakya.
Her taraf fıstık ağacı arkadaşlar. Ve çok da güzel bir toprak söz konusu. Kırmızı bir toprak.
Efendim salkım halinde fıstık görüyorsunuz. Üzüm salkımı gibi Ağustos'un on beşinde inşallah hasadını yapacağız.
Ağaç, karadut ağacı arkadaşlar. Dallarını suya, Fırat'a doğru uzatmış ve balık da var. Görüyorum şu anda suyun içinde. Rumkale olarak geçiyor burası. Yolculuğumuza başlayacağız Fırat'ın üstünde. Evet, harika Fırat. Harika bir renk.
Kesinlikle hani her şey Antalya, Bodrum değil. Buralara gelmelisiniz. Şu anda Antep yolu üzerinde Rumkale mevkiindeyiz. Harika bir destinasyon, bir yol güzergahı. Bence böyle bir tatil, böyle bir gezi asla kaçmamalı. Arkada mağaralarında olduğu kayalıklar var. Ee, kızıl kayalıklar. Nasıl güzel değil mi?
Harika. Seher Hocam.
Muhteşem.
Çok güzel.
Tavsiye edelim değil mi? Gelsin insanlar. Hep Bodrum, Marmaris yok işte Antalya geziyorlar.
Kesinlikle.
Buralar olağanüstü güzel. Yani e, ülkemizin diğer bölümlerine de mutlaka insanların gezmesi, görmesi lazım. Şu güzellik kaçırılmaz.
Huzur, güzellik, yeşillik.
Evet, yeşillik.
Saklı güzellik. Saklı cennet.
Görmeniz lazım. Lütfen dikkatli gözler görsün. Bakın Rumkale'ye bakın. Rumkale'de tepede bir tane baş parmak kısım görüyoruz ya efendim. Par elimle gösteriyorum. Şu kadar bir kısım görüyoruz. Aslında bu kadar bir kısım da sur var yukarıda. Ancak surlar günümüze kadar gelmeyi başaramamış. Teknik olarak bu kaleyi fethetmek imkansızdır. Elimle gösteriyorum. Geri tarafta Atatürk Barajı kaldı. Bizim istikamet yönümüz Halfeti ve Bilecik Barajı. Bilecik Barajı'na Halfeti'ye doğru gidiyoruz. Muhteşemliği görün. Bu surların gördüğümüzün üstüne birkaç kat daha ekleyin surların yüksekliğini. Karadan gelen düşman geldiğinde böyle kuş gibi okla avlanır. Haksız mıyım? Bu kaleyi fethetmek mümkün değil. Yukarıda beş kat daha apartman büyüklüğünde bir yapı var gördüğünüz. Orası Mor Barşalma, Aziz Barşalma Manastırı'ndan geriye kalanlar.
Evet, hemen karşıda Rumkale dediğimiz yer arkadaşlar. Uzun yıllar fethedilememiş. Milattan önce sekiz yüz elli beşten kalma bu Rumkale. Hemen şöyle geçeyim, daha iyi gösterebilirim size. Hemen şöyle.
Halfeti görünüyor.
Bilecik Barajı'nın yapımıyla birlikte sular altında kalan on yedi yerleşim yerinden ilçe olan Halfeti. Zeugma Antik Kent'le birlikte tam karşımız.
Hemen burası mı? Halfeti.
Evet.
Evet.
Hocam Halfeti'nin kabaca dörtte üçü şu an suyun altında. Üst mahalleleri yukarıda. Nar bahçeleri, fıstık bahçeleri, bahçeler, suyun kenarı. Fırat o dönemde burada çok da dar akıyordu. Ancak su yükselince birden genişledi yukarıya doğru. Haliyle Halfeti'nin dörtte üçlük kısmı sular altında kaldı.
İstikamet Halfeti.
Sıkı tutunun, sıkı tutunun, sıkı tutunun.
Estağfurullah. Evet, bir arkadaşımızı yolcu ediyoruz. Değil mi Ceylin? Dişah, ben onay almadan ediyor muyuz? <laughs> Ediyoruz. Arkadaşımızı bıraktık burada. Bu tarafta da başka tekneler var. Onlar da türkü söyleye söyleye gidiyorlar. Kızlar harikasınız.
Eşarbını yan bağlama şu an bana geliyor.
Duygularınızı birazcık öğrenebilir miyim? Ne hissediyorsunuz? Çok şıksınız bu arada. Vallahi yani.
Çok güzel, çok huzurlu, harika.
Tavsiye ediyorsunuz değil mi bu videoları izleyecek olan dostlarımıza?
Mezopotamya'nın göbeği. Kesinlikle ediyoruz. Kesinlikle ediyoruz.
Yani Türkiye sadece Marmaris'ten, Bodrum'dan oluşmuyor.
Hayır, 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 hayır.
Çok güzel buralar gerçekten.
Aynen.
Seher Hanım da bir harika. Çok mütevazi, çok doğal.
Sağ olun. Eksik olmayın. Sağ olun.
Gerçekten görüldüğü gibi değil.
Sağ olun. Ali Bey bizim rehberimiz sağ olsun.
Evet. Ali Bey, Farah hocamız hepsi çok harikalar.
Yani bekliyoruz. Buralar mutlaka görülmesi gereken yerler. Savaşan köyüne doğru devam ediyoruz. Fırat'ın suların altında kaldığını biliyorsunuz.
Herkesi bekliyoruz bundan sonraki gezilere de.
Bu köy, bir köy var bu suların altında.
Geldik nereye? Batık kente geldik. Sevgili dostlar bakınız.
Evet, Batık kentteyiz değil mi?
Batık kentteyiz. Savaşan Köyü. Burası çok gizemli bir yer arkadaşlar.
Yanımda Farah Hanım var.
Mescit kısmı suların altında. Biz yaklaşacağız. Mescit kısmı suların altında. Minare geriye kaldı. Suyun ne kadar yükseldiğini gözünüzde canlandırın. Ferdi Tayfur'un Yersiz Yurtsuz dizisi de burada çekildi.
Minare suyun üstünde ama mescit suyun altında arkadaşlar.
Mescit kısmı alt. Biraz sonra bakalım.
Çekilelim ondan sonra.
Evet. Çok özür dilerim. Bir dakika müsaade edin, tekrar Seher Hanım.
Sonra bana da
Ya çıkabilir miyim?
Ben bir çıkayım mı?
Şu Fırat'ın suyu akar derindir oy oy. Ölem ölem derdo ölem akar serindir oy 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 oy. Söyletmeyin beni anam, yaram derindir. Ölem ölem yaram derindir. Nasıl gülem hey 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 hey. Söyletmeyin beni anam, yaram derindir. Ölem ölem yaram derindir. Nasıl gülem hey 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 hey. Urfalıyam ezelden, Urfalıyam ezelden, gönlüm geçmez güzelden, gönlüm geçmez güzelden vay. Gönlümün gözü çıksın, gönlümün gözü çıksın, sevmeseydim ezelden, sevmeseydim ezelden vay. Ağam olasan, Ömer paşam olasan, Ömer yetim kalasan, Ömer benim olasan, Ömer vay. Ağam olasan, Ömer paşam olasan, Ömer yetim kalasan, Ömer sehersiz kalasan, Ömer vay. Yani söylemeden gidemezdim. Evet. Hemen burada mağaralar da var. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Biz tekne gezimizi yaptık. Rumkale'deyiz şu anda tekrar. Buradan otobüsle Gaziantep'e gideceğiz. Harika bir geziydi. Gerçekten hafızalardan silinmeyecek bir geziydi. Şimdi seyahatimize devam ediyoruz. Burada hemen Rumkale'de bir kafeteryadayız. Biraz oturacağız. Bir çay içeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Merhabalar, nasılsınız? Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk. Ne kadar zamandır burada yapıyorsunuz? Gözleme yapıyorsunuz değil mi yanılmıyorsam? Evet. Çay da yapılıyormuş arkadaşlar. Bakın közde çay. Tam benim yerim yani, sizin anlayacağınız. Bir tane çay isteyeceğim.
Geldi.
Genç, bize de bir çay ver ve arkadaşlar közde çay. Bu çay kaçmaz.
Bulamazsınız her yerde.
İki çay alabilir miyiz?
Evet, buradan
Bu meşhur Karagül'ün kolonyası.
Hemen meşhur kolonyası.
Tamam. Ben de alayım o zaman.
Daha koyu değil miydi bunun rengi?
Çok teşekkür ederim.
Tanır mısınız Seher Dilovan? Seher Dilovan.
Ben daha söyleyecektim. Sen Seher Dilovan değil misin?
Şey mi, tepsiyle bana getirebilir misin? Ben paranı orada vereyim.
Nereye abla?
Sen devam et, sola dön.
Kız gel gel ya.
Arkadaşlar otoban ya da işte yolun kenarında otobüste bir sıkıntı çıktı. Onu tamir etmeye çalışıyorlar. Şu anda bekliyoruz yolun kenarında. İstikametimiz e, Antep, Gaziantep'e gideceğiz ama şu anda tamir etmeye çalışıyor ilgililer, şoför sevgili Ali Bey. Herhalde tamirci gelecek, onu yapmaya çalışacaklar. Burada hemen bu tarafta fıstık bahçeleri var yolumuzun üstünde. Onlar hazır tamirat yaparken ben bir fıstık bahçelerini size göstermek istiyorum. Hadi gidelim fıstık bahçelerine. Evet, şimdi şöyle bakalım. Bakın, arabalar geçip gidiyor. Tamirat devam ediyor. Biz şöyle dikenlerin <laughs> arasından. Gel Canancığım. Oradan mıymış yol? Şuradan bir bakalım. Heh. Yalnız dikenlere bakar mısın? Wow.
Bunu gösteriyordu.
Şu. Acayip. Ve şunun rengine bak.
Hemen karşıda arkadaşlar fıstık bahçeleri var. Otobüsümüz de arkada tamir etmeye çalışıyorlar. Galiba bir tamirci gelecek. Onu bekliyoruz şu anda. Biz onu beklerken bu fıstık bahçesini göstereyim. Düşmeden, başımıza bir iş gelmeden. Şöyle.
Daha önce görmediğimiz yakından.
Evet. Hadi bakalım. Ay gelincikler de varmış burada canım benim. Değil mi? Çok hoş. Hı. Yalnız dikenlerin renginin güzelliğine bak. Olamaz öyle bir şey.
Bambaşka bir şey bu. Buraya özgü herhalde.
Evet, evet, evet.
Ben daha önce görmedim.
Hemen, hemen şurada arkadaşlar fıstık ağaçları.
Şu ne?
Onu bilmiyorum. Onu dönüşte bakalım. Önce ben acilen bu fıstık ağaçlarını görmek istiyorum.
Şunlar.
Dönüşte de ona bakalım. Evet sevgili e, arkadaşımız Canan da burada. Canancığım bana eşlik ediyor beraber. O da görmek istiyor fıstık bahçesini. Bu arada e, yılan ya da köstebeğin yuvaları olabilir.
Olabilir, evet. Yılan mümkündür.
Dikkat etmek lazım.
Mümkündür, olabilir.
Fıstık bahçesi göreceğiz.
Aa, kertenkele.
Fıstık bahçesi göreceğiz diye başımıza işte açmayalım. Şurada bakın bir su boru hattı var, ta uzaktan geliyor. Ee, geçebilir miyim ben acaba? Şuradan mı geçeyim? Elimi tut benim.
Bence geçebilir.
Canancığım şöyle.
Şunlara.
Peki. Evet. Vallahi şahane görünüyor. Şu anda.
Aa işte. Büyük işlemlerden geçiyor.
Şimdi şunların üstüne basmadan şöyle gitmek lazım.
Aynen. Bunlar havalandırdılar çünkü.
Şöyle gitmek lazım. Tabii. Evet arkadaşlar. Otobüsümüz arızalandı. Biz Antep yolu üzerinde fıstık bahçelerinin yanındayız. Sizlere göstermek istiyorum. Kendim de yakınlarına gitmek istedim. Hadi bakalım gidelim fıstık bahçe ağaçlarının yanına. Evet işte meşhur yediğiniz fıstıkların ağacı. Hemen bak meyveleri burada. Bakın fıstıkları size göstereyim. Arkadaşlar hemen burada. Antep fıstığın şu anda görüyorsunuz Antep fıstığını. Tabii daha ham halde olgunlaşacak. Harika.
Şahane şahane. Şunlar tabii olmuş. Oradakiler olmuştu biraz.
Gerçekten mi? Ha, giderken çekeyim onu da.
Evet. Çektim fotoğrafını da.
Çok hoş. Gözünüzü alabildiğiniz her yer Antep fıstığı arkadaşlar. Hemen şurada da bir tarla var. O ne tarlası bilmiyorum.
Fıstıkları gördünüz herhalde.
Humuslu toprak, en verimli toprak arkadaşlar. Şu fıstıklar sanki kızarmaya başlamış.
Şunlar evet olmaya yakın. Daha da kızarıyor. Bunlar da işlemlerden geçiriyorlar.
E tabii ki bakın.
Farklı işlem var.
Bakın kızarmaya başlamış artık.
Nasıl yarılıyor? Yok, kabuğundan sonra makine girmiş. Kurutuyorlar.
Sen var ya Dilşah. O kadar çağırdım ben. Salatalık bulmuş tarlada. Süpersin. Aa, vallahi ciddi ciddi salatalık vallahi.
Yıkadım.
Hmm, nasıl tadı?
Parasını da koydum oraya.
Parasını koydun.
He.
Duydunuz mu? Ne yapmış? Salatalığı alıp altına parasını koymuş.
Ben de öyle yapacağım. Şimdi toplayayım biraz.
Vallahi harikasınız. Gerçekten.
Nota yazdım.
Gerçekten mi? Ah canım benim ya. Süpersin ya. Vallahi. Ger- gerçek bir mümini görüyorsunuz. Dur salatalığı kaldırayım da. <laughs> Tövbe estağfurullah. Gerçek bir mü- mümin. Dilşah. Vallahi arkadaşlar salatalığı toplayıp altına parasını koymuş. Helal olsun sana.
Güzel tutmuşlar.
E kızlar gidin alın.
Öyle güzel tutmuşlar.
Nerede tam olarak?
Orada oturuyorlar yani.
Ve şurada su akıyor, patlamış bir yerden çeşme.
Burada da yıkadık.
Arkadaşlar bu salatalığın toplandığı yere gidiyoruz. Şimdi nereden geçelim Dilşah? Şöyle mi?
Geç buradan.
Ha? Şuradan mı? Vallahi buldum salatalık. Hemen. Şurada. Hı hı. Var burada. Bu biraz daha küçük. Bakalım daha büyüğü nerede var? Ama maşallah o kadar büyük bir salatalık tarlası ki. Aha. Bir tane de burada var. Hmm. Çok iyi. Evet, her taraf salatalık vallahi.
Alışveriş için geldim.
Harikasınız. Böyle de işte aklı başında insanlarla seyahat ediyorum. Salatalığı alıp
Paramızı bırakır, notumuzu yazar, gideriz hocam.
vallahi helal olsun. Gerçekten benim insanıma yakışan da budur zaten. Ceviz tutmuş.
Ama daha olmamış.
Yok tabii.
İçleri, içleri biraz şey, e, ham daha.
Tabii tabii daha bu Eylül falan mı?
Değil mi?
Evet.
Evet.
Vallahi arkadaşlar tutmuş ceviz. Hem de güzel tutmuş. Cevizin gölgesinde oturuyor arkadaşlar. Buralarda da var mı diye bakıyorum. Var. Vallahi her taraf salatalık zaten. Şurada Mert gel oğlum. Gel. Gel istersen. Bak. Vallahi evet bizim aracımız bozuldu ama işte her şey bir şeye kısmettir derler ya arkadaşlar. Fıstık ağaçlarının ve bu söyleme sayıp hıyar tarlasının <laughs> içine geldik. Güzel oldu. Bir değişiklik oldu. Ama ben tekrar yolculuk ettiğim arkadaşlarımı kutluyorum. Çünkü hepsi aldıkları salatalıkların yanına not bırakanlar, parasını üstüne koyanlar. Çok modern, çok aklı başında bir davranış.
Ama şey o sarmışlar herhalde onu korumak için. Bir şey bir amaçla.
Ee, kuşlara karşı, kuşlara karşı bir e, ne, ne deniyor ona?
Evet, evet.
Korkuluk.
Şuradan çok az kes, yırtıyorum.
Tamam. Yırtabilecek misin?
Yırttım.
Tamam, içine dürüp o zaman parayı.
Evet.
Hemen yan, yan tarafta da yanılmıyorsam eğer buğday tarlası. Hani bazen arpa da olabiliyor ama buğdaya benziyor. Çünkü daha yeşermemiş, şey, kızarmamış.
Bu da taş da koyalım, ilgi çeksin.
Buğday. Peki. Tamam. Evet. Zaten atalarımızdan, dedelerimizden gördüğümüzün doğrusu da budur yani arkadaşlar. Evet.
Hakkını helal etsin.
Herkes hakkını helal etsin. Ee, buradaki e, çiftçimiz parasını da oraya bıraktık.
Muzla beraber,
Yanılmıyorsam tabii Dilşah'ın ben biliyorum. Benim akrabam biliyorsunuz Dilşah'ın e, notu bu.
parayla beraber notu da rulo yapıp
Tamam. Süper.
içerisine koyduk hocam.
Peki hadi bakalım. Vallahi araç tamir olmuş. Şimdi bizi çağırıyorlar. Hani sen elime kına yaktım diyordun taştan. Hani bakayım. Vallahi. Yani buranın etinden, sütünden, her şeyinden faydalandılar. Bakar mısınız? Kına bile taştan.
Fırat Nehri'ne maruz kalıyorlar. Oradan suyumuzu alıp tekrar yukarıya çıkabiliyoruz. Yani düşman geldiğinde Rum kale sakinleri eğer yiyeceklerini, hayvanlarını kale içerisinde almayı başardılarsa su ihtiyaçları yoktu.
Dokunduğunu hissedebilirsiniz. Ya da hiçbir şey hissetmeyebilirsiniz. Sadece tarihi bir eser olarak izleyebilirsiniz. Yani şunlar düşünün ki
Şöyle göstereyim. Tarihi Gümrük Hanı yaşayan müze.
Buyurun, bakın mesela bu da bir Antep işi örneği. Bu da gelin tacı dediğimiz moda keselerimiz, yine el işçiliği keselerimiz.
Hmm, meşhur.